Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak En İyi Narkotik Polisi Anne Programı buluşmasında yaptığı konuşmada narkotik maddeyle mücadeleyi vatan görevi olarak gördüklerini ve bu konuda vatandaşlar desteğine her zaman ihtiyaç duyduklarını söyledi.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, En İyi Narkotik Polisi Anne Programı buluşmasında yaptığı konuşmada uyuşturucu ile mücadeleyi vatan görevi olarak gördüklerini ve bu konuda vatandaş desteğine her zaman ihtiyaç duyduklarını söyledi.
Üyeleri ve değerli misafirler, programımıza
Şanlıurfa'da polis ve jandarma ekiplerinin uyuşturucu satışı ve madde kullanımına karşı etkili mücadelesi devam ederken konuyla ilgili vatandaşlara yönelik bilgilendirme çalışmaları da sürüyor. Göreve geldiği günden bu yana uyuşturucu ile mücadeleyi bir vatan görevi olarak gördüklerini ifade eden Vali Hasan Şıldak'ın da katıldığı En İyi Narkotik Polisi Anne programına ilgi yoğun oldu. Milli Eğitim Müdürlüğü konferans salonunda düzenlenen ve ailelerin yoğun katılım sağladığı program ilk olarak uyuşturucunun zararları, ailelerin madde bağımlılığının önüne geçebilmesi için önlem almaları gereken rol ve uyuşturucu ile mücadele çalışmalarını içeren bilgilendirme sunumu ile başladı.
Bireyin ilk rehberi olan anne ve babalara da büyük görevler düşmektedir.